Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Ee, bir iki gün aksadı video. Kusura bakmayın, bir yolculuktan geldim. Ee, arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Geliyorsunuz, izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yaralanıyorsunuz da hatta. Bu arada arkadaşlar çok konuşuyormuşum, öyle diyorlar yorumlarda. E, tabii ben bu malzemeleri yaparken anlatım çok önemli. Şimdi ben sana böyle böyle yap deyip git, git bunu uygula dersem sen yarın gün gelip diyeceksin ki ya ben hocam yapamadım edemedim diye söylersin. Ben derim sana sen detaylı bir şekilde izledin mi? Bu yüzden bunu geçiyorum. Tekrar söyleyeyim, lütfen kanalıma abone olmayıp beğeni atmayı unutmayın. Ee, bugün size arkadaşlar çok güzel bir tarif. Aslında bildiğiniz bir tarif, kiraz sapı çayı. Ama yanlış yapıyorsunuz. Bazı insanlar gerçekten arkadaşlarımız yanlış zamanda içiyor ve yanlış yapıyor. Günde birkaç defa kullananlar var. Bunlar çok yanlış şeyler. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Çünkü size kilo verdirtmez ve kilo aldırtır. Bu yüzden detaylı bir şekilde izlerseniz çok sevinirim. Ee, evet arkadaşlar, şöyle bakın şu tutamda, yani bardağımızın bardağımızın şöyle şu kadarını kapsayacak kadar, şöyle kapsayacak kadar, şu kadar, yani şöyle göstereyim size. Bunu bir dem, e, demliğin içine koyacaksınız ve arkadaşlar şu kadar, yani şöyle şöyle bir de tarçın koyacaksınız. Tarçın koyacaksınız bir çay kaşığı kadar ve isterseniz biraz da içine yarım dilim, yani dilimin dilimi limon atabilirsiniz. Ben e, limonu e, atamadım. Siz de atarsınız arkadaşlar. <laughs> Malum. <clears throat> Bu yüzden yoldan geldiğim için acele çekiyorum videoyu. Limon da atabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bunu üç bardak üç bardak suda, yani bunun üstüne su koyacaksınız. üç bardak suda kaynatacaksınız arkadaşlar. Kaynattıktan sonra Evet arkadaşlar, kaynattıktan sonra şöyle bir renk alacak. Dediğim gibi içine bir çay kaşığı ve yarım limon atacaksınız. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bunu lütfen gece uyumadan, yani gece uykuya yatmadan yarım saat, bir saat önce tüketeceksiniz bir bardak. Sakın kahvaltıda veya öğlede kullanmayın, gündüz kullanmayın arkadaşlar. Çünkü size ödem yapacaktır, kilo yapacaktır. Bu yüzden bunu akşam kullanacaksınız. Uyumadan önce tüketeceksiniz ki sabaha kadar bağırsak sistemimiz çalışsın, bağırsaklarımız çalışsın. Çünkü kiraz sapı arkadaşlar ödem attırıcı ve zayıflamaya yardımcı olur. Kiraz sapı e, böbreklerini temizlemesine de yardımcı olur arkadaşlar. Ka- kanı da temizliyor ve e, özellikle bayan arkadaşlarımız, ablalarımız, annelerimiz, bacılarımız adet döneminde, hastalık döneminde bunu kullanarak ağrılarına e, bir nevi yardımcı olurlar. Zaten limonun e, kabızlığa iyi geldiğini söylemiştim daha önce. Bağırsakları da çalıştırır arkadaşlar. Bu yüzden lütfen limonu da unutmayın. İçine yarım dilim atabilirsiniz. Çok az bir şey. Ve tarçın arkadaşlar yağ yakar. Biliyorsunuz yağ yakıcı özelliğe sahiptir. O yüzden içine attım. Kanseri de önler arkadaşlar. Bağışıklığı da güçlendirir. Tatlı isteğini de azaltır ve hafızayı güçlendirir arkadaşlar. Bu yüzden lütfen içine atmayı unutmayın. Ve mutlaka bunu belli saatlerde tüketmeyi de unutmayın arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Sağlıklı kalın ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.